Evet. Necm suresinin 13. ayeti kerimesine geldik. Andolsun ki onu Allah'ı bir defa daha gördü. Nerede gördü? Şimdi anlatacağız. Zaten Allahu Teala ayeti kerimeyi söylüyor. Sidre-i Münteha'da. Allahu Teala andolsun ki onu bir defa daha gördü demesi zatını kastetmesidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Miraç'tan yani Allahu Teala'nın huzuruna çıktığında Allahu Teala'nın zatını görmüştür. Bir de inişte Sidre-i Münteha'nın yanında görmüştür. Bunu da Allahu Teala'dan başkası olmadığını izah edeceğiz. Hani onu Cibril Emin diyorlar ya. Yukarıdaki ayetlerde de anlattığımız gibi Cebrail aleyhisselam Miraç olayından sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelmiş ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'le görüşmüştür. Allahu Teala'nın kelamlarında haşa eksiklik olmayacağına göre Miraç olayından sonra Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir daha görünmemesi veya gelmemesi lazımdı. Halbuki Cebrail aleyhisselam Allah'ın emriyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy getirirdi. Bu bakımdan Sidretil Münteha'da görülen Allahu Teala'dan başkası değildir. Bundan sonraki ayetlerde de Allahu Teala zatından başkası olmadığını anlatmaktadır.